Eskiden her gün üç tane şiir yazardım. Artık yazamıyorum. Nedenini ben bile bilmiyorum. Acılarla dolu hayatıma prangalar vurdum. Söyleyin şimdi, ben nasıl şiir yazayım ki? Gençliğim bitti. Tüm arzularım yarım kaldı. Dertli şiirlerle süsledim gençliğimi. Gülmedi gözlerim, her gece ağladım. Söyleyin şimdi, ben nasıl şiir yazayım ki? Bu yapmaz dediğim dostlarım ters düz etti. Şafak hiç doğmadı gecelerime. Kime sarıldıysam sırtımdan vurdu beni. Söyleyin şimdi, ben nasıl şiir yazayım ki? Hep hata arayan dostlarımız oldu. Hiç hatalarımızı örten dostumuz olmadı. Ve en yakın virajda hep karanlıklar içine hapsettiler. Söyleyin şimdi, ben nasıl şiir yazayım ki? Belki de herkes doğruydu. Yanlış olan bendim. Satırlarım artık hüzün kokuyor. Hayatım gibi şiirlerim de garip kalıyor. Söyleyin. Söyleyin şimdi, ben nasıl şiir yazayım ki? Nasıl yazayım?